Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri.
Olabilir mi diyorsunuz Amik Gölü'nün tekrar?
Eğer beni Cumhurbaşkanı yaparsanız yaparım.
Ben yaparım.
Hatay'ın son derece iyi korunması ve incelenmesi ve daha bir şey söyleyeyim, dünya tanıtılması gerekiyor. Türkiye'de en büyük potansiyel, turizm potansiyeli Kapadokya, burası işte birkaç şehirdir. Bunu beceremiyorsunuz. Burada bir nokta koyuyoruz. 5-6 yıl önce buraya geldim. Çevlik'ten motor kiraladık. Bir yüzme takımından beraber ben Suriye sınırına kadar gittim. Denizin altına daldım. Maalesef Çevlik de dahil olmak üzere denizin altı çöplük bir. Ama en kötüsü zift. Her taraf zift. Taşların arasına girmiş zift. Dışarıda zift. O yanda zift. Yani bu kadar zengin, bu kadar güzel bir körfezin bu kadar hor kullanılmasına veyahut da göz yumulması veyahut da yapılması yani insanlığa aykırı, ben size söyleyeyim. Bu nedenle kesinlikle bir mücadelemizin bir tanesi de temiz İskender Körfezi diye bir sloganla yola çıkmamız lazım. Hem burası biyolojik deniz ürünleri bakımından zengin, çeşitli, hem de yani sizin körfeziniz bu. Dolayısıyla
Bu sanayi atıkları değil mi sebebi?
sanayi atıkları aslında ben zannediyorum bana söylendi. Çünkü Suriye sınırında da bunu gördüğüm için dediler ki Lübnan'da ve Suriye'de doğrudan doğruya denize boşaltıyorlar hepsini.
Hocam uluslararası bir platformda konuşulması gereken konular herhalde değil mi? Ama Türkiye belki ön ayak olabilir.
Yani.
Bir de bu nehrin kenarında betonlar yerine yosunlar olabilirse demiştiniz değil mi?
Ha şöyle belki biraz önce söyledim, dedim ki maalesef belediyelerimiz hep buna bilim eksikliğinden kaynaklanıyor.
Bir de onu da söylerseniz bize. Hı hı.
Aslında bir suyun böyle delikli ve engebeli yerlerden akması lazım. Neden biliyor musunuz? Su aynen bütün canlılar gibi oksijene ihtiyacı vardır. Buna biyodi denir. Biyolojik oksijen demand. Yani belli ölçüde bir su eğer oksijen almaz ise o su sonunda ölür, organizmalar ortadan kalkar, kokuşur. Bu nedenle Asi Nehri veyahut da diğer buna benzer nehirler girintili çıkıntılı yerde akar ise bir zaman sonra onların üzerinde meydana gelen yosunlar buradaki organik maddeleri aldıkları için suyu temizleyecekler. Ve aynı zamanda bu taşların üzerinde böyle engebeli akması nedeniyle ayrıca da oksijenlenecek. Yani suyun temizlenmesine çok önemli katkılar olacak. Çünkü biz biliyorsunuz suyu temizlerken bir vantilatörle içerisine hava basıyoruz. Onu Nehrin kenarındaki taşlar yapacak. Bu nedenle ileride belki fırsat olursa yine orijinal durumuna döndür.
Yani doğalına döndürmek aslında, değil mi?
Doğalına döndürmekte, evet, doğalına döndürmekte yarar var.
Evet.
Estetik olacaktır. Aynı zamanda sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum.
Hocam eğer Hatay'ın işte bu jeolojik, biyolojik yönleriyle konuşmalarımıza ara verirsek ya da nokta koyarsak, ben biliyorum ki sizin Hatay'la ilgili, Hatay'ın tarihiyle ilgili de çok güzel ve de gizemli çalışmalarınız var. Bize eğer lütfeder de bunlardan da söz ederseniz.
Tabii ben bilim tarihi yazarken ister istemez yani benim konumun dışarısındaki şeyleri de konulardan da biraz okumaya kalktım ve en iyi yaptığım iş bir yere gittiğim zaman o bölgedeki en bilgili adama oturup bir yemek sırasında 3 saat 5 saat konuşmaktır. Bunu hep yaptım. Oradan çok şey öğrendiğimi söyleyebilirim. Türkiye'ye bağlanmadan önce doğmuş olan Alaaddin Kutsal diye bir istatistik hocamız vardı. Birlikte çalıştık. Ben de severdi.
Hocam işte Alaaddin Kutsal bizim istatistik bölümünün başkanıydı.
Başkanı.
Evet.
Evet işte.
Evet, benim hocam. Hani okula istatistiğe başladığımda size söz etmiştim.
Tabii o Tayfun Bey zamanında şey etmiş söyle.
Evet.
Burada doğmuş, büyümüş. Zaman zaman bana anlatırdı. Hatta bir gün dedi ki bak siz dedi belki bilmeyebilirsiniz, kaynaklar çok uygun yazmamış olabilir. Ali'ciğim sana bu bilgiyi aktarayım. Sen de dedi uygun bir zamanda dedi gelecek nesillere aktar.
Bir de İskenderiye Kütüphanesi ile ilgili anlattıklarınızı bence herkes bilmeli.
Şimdi ben evet Hepat dediğimiz bir hep beni etkilemiştir. Hep okuduğum ve izlediğim zaman gözüme yaş gelir. Hepat diye bir matematikçi kadın, çok güzel bir kadın. İskenderiye Kütüphanesi'nin müdüresi bu. Yaylı arabasından İskenderiye Kütüphanesi önüne gelirken yakıldı makıldı deniyor ama yani bir şey anlatıma göre oradaki inanılmaz gerici, dinci, yobaz Hristiyanlar midye kabuklarını galiba böyle bıçak gibi biliyorlar ve kütüphanenin önünde Hepati'yi canlı canlı midye kabuklarından
Mızrak gibi.
yoluyorlar, canlı canlı ateşe veriyorlar.
Bir sabah yaklaşık 500 kişilik nefret dolu grup Hipatia evden çıkarken onu saçlarından sürükleyerek kiliseye götürüp sopa ve kırbaçlarla acımasızca vurdular. Bununla da yetinmeyip Hipatia'yı ortaya savurup oracıkta taş yağmuruna tutmaya başladılar. Hipatia'nın hala ölmediğini gören grup, onun giysilerini nefretle parçalayıp ellerine geçirdikleri istiridye kabukları ve seramik parçalarıyla etini lime lime ettiler.
Hypatia'nın paramparça olan cesedini kentin sokaklarında dolaştırmaya başladılar ve orada bir şenlik ateşinin üstünde cesedi yaktılar.
Bir rakama göre 1,5, bir rakama göre 25 milyon şey var söyle, kitap var. 3-4 bin yıllık dünya tarihi orada var. Hatta ta gemilerle uzak doğuya gidiyor. Buradan şeyler geliyor. Papyrus'a ve deriye, ceylan derisine yazılmış raflarda olan. Bir şeye göre 60 bin belge Kahire'ye kaçırılıyor. Bazıları yalanlıyor, bazıları doğru diyor. Kahire'deki hamamların odunlarını alıştırmak için bu şeyler, kitapları yakılarak kullanılıyor. Ve 20 bine yakın şey de kitapta Hatay'a kaçırılıyor. Hatay'da Musa Dağı'na. Kel Dağı var mı burada? Bir de Kel Dağı var.
Evet, var.
Musa ve Kel Dağı kalıyor. Ve burada şeylerde, mağaralarda depo edildiği söyleniyor. Ve büyük çatışma olunca bir grup insan Endülüs'e sığınıyor. Endülüs'e gittiği zaman Endülüs'te Emevi sarayında 22 bin kitap var. Bütün Avrupa'da 6 bin kitap var. O günkü dönemlerde Avrupa'daki kitapların resmine baktığımızda böyle üst üste ve zincirle bağlı vaziyette. En zengin adamın da 3-5 kitabı var. Kitap o kadar kıymetli bir şey. Ama orada Arapçadan Batı dillerine çevrilince Yunan özgür düşünce tarihi öğreniliyor. İşte Avrupa'daki yani Batı kültürü dediğimiz kültür aslında Hatay
Buradan yayılmış.
üzerinden geçerek bütün dünyaya gelmiş. Bu nedenle Hatay'ın insanlık tarihi üzerinde, bilim tarihi üzerinde, kültürel tarihimiz üzerinde dünyada ya özellikle Türkiye açısından çok istisnai bir yere sahiptir. Bütün bu konuşmaların sonunda bir özet cümle çıkarmak lazım. Hatay sadece Hataylıların değil. Hatay aynı zamanda tüm dünyadaki düşünen insanların bir merkezidir. Bizim bütün sevgimiz, gönlümüz, dikkatimiz Hatay üzerinde olmalıdır. Hatay herhangi bir vilayet değildir. Çok özenle korunması gereken, çok hesaplı kitaplı yatırım yapılması gereken, daha bir yatırım yapacaksanız o hayvanları bileceksiniz. Herhangi bir yerde inşaat yapacaksanız altından bir medeniyetin çıktığını bileceksiniz. Yani örneğini gördüğümüz otellerde olduğu gibi her düşünceye, her ırka, her fikre, her inanca saygılı bir toplum olarak yaşadınız. Bu sizin zaten fıtratınızda, sizin tarihinizde var. Bunu çok daha geliştirip dünyaya örnek il haline gelmeniz mümkündür. Dilerim bunu yaparsınız.
Ben de yaşıyor olursam, katkım olursa mutlu olurum.
Çok teşekkürler hocam. Bir Hataylı'dan çok daha Hataysever şekilde bize anlattığınız bu bilgiler bizim için çok değerli. Hatay için çok değerli, dünya için çok değerli. O yüzden hepimizin, biz bireylerin, karar alıcıların bu tavsiyelere muhakkak kulak vermesi gerekiyor diye düşünüyorum.